Arkadaşlar ben video atmıştım. Onu hiç kimse beğenmiş ve yorum yapmış. Yorum yapmayı çok seviyordum. Ay ya yorum yapmayı, yorum yapan, yapmayanlar var, yapanlar var. Ama videomuzu beğenip saat sabah birde, ikide, üçte, dörtte, beşte, altıda, yedide, sekizde, dokuzda, onda, onda olmaz dedi. bir, iki, üç, dört, beşte video gelebilir. Şu an
Karne hediyeleri MediaMarkt'ta. Logitech G üç yüz otuz iki stereo kulaküstü oyuncu kulaklığı üç yüz doksan dokuz lira. Üstelik param ve bonus karta peşin fiyatına üç taksit fırsatıyla. Hediyeye bak MediaMarkt, MediaMarkt.
Anne ben geldim.
Aylin,
Okul nasıldı? Ejderhalar diyarına uçtum. Üçte ikisi sütlü krema ve bal, üçte biri yumuşacık kek.
Ecrin.
Kinder süt dilimi, masum anların atıştırmalığı. Sağlıklı yemekleriniz eleştirmenlerden tam not alamıyor mu? Smart Sensitive
Ecrin gel oyun oynayacağız şimdi.
Hayır. Size göre sevdiği yemekleri daha yağıyla hazırlar, pişirmesini ayarlar.
Hayır oynamayacağım. Ama ben sana oraya yazmıştım.
Patates kızartmasını lezzetli ve çıtır çıtır yapar. Peki eleştirmenler kim ne diyor?
Ale ale ale. Bak orada ne telefonla oynuyorum.
Süper çıtır, süper lezzetli. Yeni Philips Airfryer X X L Smart Sensing.
Bak arkadaşlarla birlikte oynayacağız.
yüzde doksan daha az yağ, yüzde yüz lezzet.
Hayır. Anne. Neyse ben hemen geçiyorum.
Philips.
Ecrin gel.
Ay şey.
Bunu birine sakla. Ya bu ikisini, ikisini birine sakla.
Anne burayı saklayayım mı?
Dur dur. Para, parayı sak, parayı sakla tamam. Ben bakmıyorum. Arkadaşlar orası zaten görünmüyor.
Bu ikisinin haddini bildireceğim. Anne gözünü kapat.
Tamam kapalı. Görmüyorum arkadaşlar gerçekten.
Ne yapıyorsun?
Sakladım.
İlk görüşte aşk.
Bunda bunda.
Buna aşıksın.
Ay.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Bunda. Evet. Aylin bir, Ecrin.
Sen de artık bulaştığının farkında değilsin.
Ecrin'e bakalım. Ecrin'i şimdi ben saklayacağım.
Ben sana göstereceğim ne olduğunu.
Şimdi ben saklayacağım. Kapat gözünü.
Evlilik Hakkında Her Şey yeni bölümüyle yarın Fox'ta.
Tamam. Tamam sakladım Ecrin. Ne?
CarrefourSA'da doğru harca, doğruca kazan. Tek seferde yapacağınız üç yüz lira ve üzeri alışverişinize otuz lira ve yüz elli lira ve üzeri alışverişinize yüz lira bonus kazanın.
Kaybetti Ecrin. Ecrin kaybetti. Hayır. Çünkü bak önceden burayı açmıştı. Sonra orayı açtı.
Katılmak için kazan yazın, kırk altı sıfır dörde mesaj atın.
Ecrin sıfır, ben bir. Her beş puan olsun evet. Hadi para.
Kuruyan ve yıpranan ellerinizi rahatlatın.
Vitamini ve avokado yağı içeren formülü cildinizi yeniler. Arkone en değerli giysiniz cildiniz.
beş beş falan. Şimdi Squid Game şekerlerini yapacağız. Ecrin, Ecrin yapmaya gerek yok zaten.
Ay nasıl ferahladım. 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 Ay nasıl
First altmış dakikayla altmış dakika boyunca ferah kal. Türkmatik. Lekelere karşı etkili çözüm.
Lekelere karşı Türkmatik.
Samsung Galaxy S yirmi bir F E beş G yüz yirmi sekiz gigabaytı MediaMarkt'ta keşfedin. otuz bir Ocak tarihine kadar eski telefonunu getirene Samsung Galaxy S yirmi bir F E beş G değişim bedeli Bank'tan faizsiz masrafsız
Tamam. Şimdi Ecrin. Bunun kapağı nerede? Bunun kapağı nerede?
MediaMarkt, MediaMarkt.
Bunun kapağı nerede? Arkadaşlar, ay arkadaşlar sonunda buldum ya kapağı. Neyse şimdi Squid Game şekerleri yapıp geliyorum. Şöyle üstüne şekiller çizeyim. Bu zaten
Rahatlatan Migros
öyle üstüne.
Özel sabunlarda yüzde yirmi beş indirim ve daha yüzlerce üründe indirim Migros mağazalarında. Tüm indirimler kapıma gelsin diyorsan şimdi Migros Hemen ya da Migros Sanal Market'ten sipariş ver, kaçırma.
Ben yuvarlak yok.
Sevgililer Günü'ne özel yüzde yetmişe varan indirim Koçak mağazaları ve
Önce şöyle bir yuvarlak çiziyorsun. İstediğin şekeri yapabilirsin.
Göz kreminin işe yaradığını nasıl anlarsın? Farkı gözlerinle görerek. En iyi ikili göz çevresi kremlerinin milyonlarca hayranı şimdi Protinol devrimiyle tanışıyor. Avon'a özel ödüllü Protinol ikili kolajen desteğiyle sadece iki günde gözle görünen etkiyi fark et.
Tamam, ben de kare yapacağım.
Anında cildin etkisini keşfet. Ya da koyu halkaların görünümünü aydınlat. Gözlerine inan. Avon, şimdi sıra bende.
Sertab, mutluluk ne demek? Bize bir söyle dedik.
Ecrin gel. Hadi bak Squid Game şekerlerini böyle böyle yapacağız, gel.
Ne? Okul çiçek yapacağız. Aynı okul çiçek oynayalım. Aynı okul çiçek oynayalım.
Tamam oynuyoruz.
Aa, anne. Anne lastiğini bağlasana, düşmüş bu.
Hangisi?
Bu.
Dur hangisi hangisi?
Anne lastiği düşmüş.
Hangisi?
Anne lastiği düşmüş ya. Böyle böyle tamam.
Tamam.
Migros alışverişlerinde yeni temizleyiciler yirmi dokuz doksan yerine on beş T L.
Dur. Saat beş.
Pazar.
Pazar mı?
Plan. Plan.
Ay, bu lastik de çok sıkı.
Aradığınız her şey Lüvense'de. Koltuktan halıya, sehpadan Özenle seçilmiş mobilyalar, özel koleksiyonlar ve farklı stilde
Ayşe.
Mesela karıştırıyorum hangisi? Dur. Gözün kapalı.
Hmm. Ey.
Dur.
İki.
Bu mu? Tamam. Yaş.
Aa.
Arkadaşlar yanarsak çok kötü olur. Yalama Ecrin.
Boyunca evdeki eğlenceyi
Nasıl yaptı? Arkadaşlar bir ben yapacağım.
Umarım kızınla görüştüğünde onu doya doya sarılmış kokusunu içine çekmişsindir.
Kapat. O, o gelirse beni döver ama.
Tak. Ecrin öldü. Ecrin öldü. Yaşasın, oyunu ben kazandım.
Nazlı'nın nerede olduğuyla ilgili
Bir dakika. Şurası kaldı bir tek. Onu şey yapacağım hadi.
Kızıma zarar verme. Kızıma zarar verme.